Yalnız hemen şunu hatırlatayım. Teşrik tekbirleri vaciptir kadın ve erkek için ve e, Arefe günü sabah namazından itibaren cemaatle ve tek kılınan namazlardan sonra teşrik tekbiri getirmek efendim vaciptir. Getirmeye gayret edelim. E, yirmi üç vakittir. Efendim bayramın dördüncü günü ikindi dahil olduğunda yirmi üç vakit girmiş oluyor. Arefe günü, bayram birinci günü, ikinci günü, üçüncü günü etti yirmi. Efendim sabah, öğle, ikindi yirmi üç. <coughs> Bunları kadınlar da erkekler de uygun dille söyleyebilirler. Teşrik tekbirlerini hocam bir defa getirsin. Ee, ona uygun şekilde biz de getireceğiz. Ee, en azından bilmeyenler de öğrenmiş olur.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Evet, teşekkür ediyoruz sevgili Nizamettin hocamıza. Teşrik tekbirlerini e, çok duygusal bir forma da sokuyor tekbirler e, bizleri ve o tekbirleri inşallah e, hepimiz getirmeye gayret edeceğiz inşallah. Tekbirlerin manası şudur: Allah her şeyden yücedir. Allah her şeyden yücedir. Allah'tan başka ilah yoktur. O Allah her şeyden yücedir. Allahu Ekber yani. Allah her şeyden yücedir. Hamd ve lillahil hamd Allah'a mahsustur. Kadın, erkek, cemaat, fert kılınan her namazın akabinde teşrik tekbirlerini getirmek vaciptir. En azından vaciptir. Bunları getirmeye gayret edelim inşallah.